Dokuzuncu işaret. Resul-i Ekrem Aleyhissalâtu vesselâm'ın enva-ı mucizatından birisi de ağaçların insanlar gibi emrini dinlemeleri ve yerinden kalkıp yanına geldikleridir ki, şu mucize-i şeceriye, mübarek parmaklarından suyun akması gibi manen mütevatirdir. Dördüncü misal, nakl-i sahih ile Resul-i Ekrem Aleyhissalâtu vesselâm'ın cesur kumandanlarından ve hizmetkârlarından olan Üsame bin Zeyd der ki, bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhissalâtu vesselâm ile beraberdik. Kazayı hacet için hali, settareli bir yer bulunmuyordu. Ferman etti ki, "Hel tera min nahlin ev hicare?" Dedim, "Evet var." Emretti ve dedi, "İntalik ve kul lehunne inne Rasulallahi ye'murukunne en te'tine li mahreci Rasulillahi ve kullil hicare misle zalik." Yani ağaçlara de ki, Resulullah'ın haceti için birleşiniz ve taşlara da de, duvar gibi toplanınız. Ben gittim, söyledim, kasem ediyorum ki ağaçlar birleştiler ve taşlar duvar oldular. Resul-i Ekrem Aleyhissalâtu vesselâm hacetinden sonra yine emretti, "Kul lehunne yefterikne." Benim nefsim kabza-i kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e kasem ederim, ağaçlar ve taşlar ayrılıp yerlerine gittiler. Şu Hazreti Cabir ve Üsame'nin beyan ettiği iki hadiseyi aynen Ya'la İbni Murre ve Gaylan İbni Selamet-i Sakafi ve Hazreti İbni Mes'ud Gazve-i Huneyn'de aynen haber veriyorlar.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.